Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Türevde 15. testte kalmıştık. 15. testinde çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda bize diyor ki fonksiyon ekstremum noktalarının apsisleri toplamı nedir diyor. O zaman biz bu fonksiyonun öncelikli olarak ne yapıyoruz? Bize direkt fonksiyon verdiği zaman türevini alıyoruz. Yani grafik grafik yoksa ortada hiç bulaşmadan direkt fonksiyon türevine girişebiliriz. O zaman fonksiyon türevini aldığınız zaman ne yaptı orası? X kare eksi 3x artı 2 eşittir 0. Çarpanlarını ayırırsanız ne olacaktır orası? X eksi 2 x eksi 1 eşittir 0. X eşittir 2 ve x eşittir 1 diye bizim birinci türevimizi 0 yapan, yani verilen fonksiyon türevini 0 yapan noktalar varmış. Ve bunlar tek katlı köklerdir. Bu noktaların da apsisleri toplamını soruyor. O zaman doğru cevabımız nedir ilk soru için? Ceyhan'dır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuzda bize diyor ki fx fonksiyonunu vermiş, fonksiyonu birebirse. Şimdi fonksiyon birebir ne demek? Her verdiğiniz değere karşılık farklı bir görüntü alacaksınız demektir. Ve bu polinom fonksiyonu o zaman mesela bunun grafiği şöyle bir şey olmalı ki birebirlik testimizde neydi? Y eksenine dikmeler çektiğimizde grafik en fazla bir noktada kesmeliydi. Bakın şu an bu fonksiyon birebir. Eğer ki sizin fonksiyonunuz böyle giderken aşağı düştüğü an ne olacaktır? Birebirlik bozulacaktır. Birebirlik bozulacak ama aynı zamanda şurada bir tane ne oluşacak? Ekstremum nokta oluşacak. Demek ki vatandaş bize diyor ki ekstremum noktası yoktur demeye getiriyor aslında. Ekstremum noktası yoktur'a getiriyor aslında. O zaman biz ne yapalım? Fonksiyon türevini alalım. 3x kare artı 12x artı m diyelim. O zaman biz birinci türevin işaret tablosuna baktığımızda sürekli ne gelmesi lazım? Baş katsayısı pozitif olduğuna göre artı gelmesi lazım. Ya da sıfır gelmesi lazım. Yani şöyle düşüp şöyle devam edebilir. O yüzden biz ne diyeceğiz? Burası için diskriminant sıfırdan küçük eşittir diyeceğiz. Yani b kare 144 eksi 4ac 4 çarpı 3 çarpı m küçük eşit 0 yaptı. 12m büyük eşit 144'ten m büyük eşit ne olacak arkadaşlar? 12 olacak. Bu şart sağlayan en küçük tam sayı değerimize kaç oluyormuş? 12 oluyormuş diyebiliriz. Bir fonksiyon birebirse, şekilde olduğu gibi üçüncü dereceden bir fonksiyon birebirse fonksiyon ya daima artandır ya da daima azalandır. Ekstrem nokta oluşturmaz. Ekstrem noktası yoksa fonksiyon nedir? Diskriminant sıfırdan küçük eşittir diyeceğiz. Üçüncü dereceden bir fonksiyonsa eğer türevini aldığımızda türevi için. Geldik üçüncü sorumuza. Fonksiyonu x eşittir 2 ve x eşittir eksi 2 hapsi noktalarda ekstremuma sahipse. Yani siz bunu türevini aldığınızda 2'de ve eksi 2'de neyi varmış bunun? Kökü varmış. O zaman biz bunu türevini alıyoruz. 3ax kare artı 2bx eksi 24 eşittir 0 dediğinizde bunun iki tane kökü varmış. Bir tanesi 2, diğeri de neymiş? Eksi 2. O zaman buradan ne yorum yapabiliriz? Kökler çarpımı mesela eksi 4 diyebiliriz. Yani ne yaptı orası? Eksi 24 bölü 3a eksi 4'müş. O zaman burası kaç yapar? 6 yapar değil mi? Eksi 24 4'e 6'ya bölerseniz eksi 4 gelir. O zaman a kaç geldi? 2 geldi.
A2 bulduk. Peki A2 ise kökler toplamı sıfırdan B'si de sıfırdır diyebiliriz. Eksi B bölü A'dan. O zaman ne geldi toplamları? 2 geldi diyeceğiz 3. soru için. Yani doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi. Şimdi 4. sorumuzda f fonksiyonu 0,3 kapalı aralığından AB kapalı aralığına tanımlı fonksiyonu vermiş. Fonksiyonun maksimum ve minimum değerlerinin toplamını sormuş. Değerlerini yani fonksiyonu yazacağız biz onları. Oradan da sonuçlarını bulacağız. Şimdi bu polinom tipinde bir fonksiyon baş katsayısı da pozitif. O zaman baş katsayısı pozitif sağ ucu yukarı bakacak. Ya böyle bir şey olacak. İki tane ekstremum olacak. Ya da şöyle gidecek. Hiç ekstremum olmayacak. Ama maksimum ve minimum değerleri dediğine göre büyük ihtimal bu soldaki gibi olacaktır. Biz bakalım şimdi. F'in türevini alalım. F'in türevini aldığımızda ne geldi? 6x kare eksi 10x eksi 4 eşittir 0 oldu. Şimdi 2'ye böl Soner. 3x kare eksi 5x eksi 2 eşittir 0. O zaman 3x'e x, 1'e 2, eksiye artı yazarken sağa doğru yazsak değil mi? X ya eksi 1 bölü 3 ya da ne gelecek? X eşittir 2 gelecek. O zaman benim iki tane kritik noktam varmış. Bir tanesi eksi 1 bölü 3, bir tanesi de kaç? 2. Şimdi biz f'in türevinin işaret tablosuna bakıyoruz. Baş katsayısı ne bunun? Pozitif. O zaman artı, eksi, artı. O zaman f fonksiyonu artan, azalan, artan. Burası yerel maksimum, burası yerel minimum. İşte tam söylediğimiz gibi burası eksi 1 bölü 3. Burası da kaç? 2. Şimdi bak fonksiyon nerede kesmiş? 0 ile 3 kapalı aralığında demiş. O zaman ben şurada bir sıfırımız var. X eşittir sıfırımız var. Bir de x eşittir neyimiz var orada? 2'miz var. Bir de x eşittir kaçımız var? 3'ümüz var. Bakın şurası yerel maksimumdur. Şurası da yerel. Çünkü ben fonksiyonun burasını görüyorum. Şimdi şu kısmını iptal edersem ben fonksiyonun tam şu kadarını görüyorum. O zaman şurada bir maksimum oluşur. Şurada bir maksimum oluşur. Şurada da bir minimum oluşur. O zaman biz fonksiyona 0 yazarsak yerel maksimum değerini buluruz. O da kaç yaptı? 3 yaptı. Bir de burası 3'tü. Fonksiyonu 3 yazarsak bir daha yerel maksimum oluşturacağım. 3 verdim ne geldi? 54. 3 verdim 45. Eksi 12 artı 3. 9 eksi 3 0. Burası 3'e 0 noktasıymış. Burası 0'a 3 noktasıymış. Şimdi şuradaki 3 ile şuradaki 0 yerel maksimum değeri. 2 tane bulduk yani. 3 artı 0. Bir de şurada fonksiyonu 2 yazarsak yerel minimum değerini bulacağız. 2 verdiğimizde ne yaptı orası? 8, 16, eksi 4, 20, eksi 8 artı 3. Kaç geldi? Eksi 12, eksi 9. Burası da 2'ye eksi 9 noktasıymış. Bu noktada yerel minimum değeriymiş. Bunları topla diyor bana. Cevabımız ne gelecek? Eksi 6 gelecek diyebiliriz. Normalin dışında çıkmış biraz soru. Normal bir fonksiyon vermiş ama bu fonksiyonu da benden 0 ile 3 kapalı aralığını incele demiş. Normalde bizim fonksiyonumuz şöyle bir şeydi. Değil mi? Şöyleydi. Ama şurası ve şurasını iptal ediyoruz. Çünkü ben sadece ne yapıyorum? 0 ile 3 arasını görüyorum. 0 ile 3 arasını gördüğüm için Orada şurada bir yerel maksimumumuz, bir de şurada bir yerel maksimumumuz oluşurken şurada da bir ne olacak? Yerel minimum oluşacak. Güzel, dikkat edilmesi gereken ince bir soru. Şimdi geldik 5'e. 5'te hangileri doğrudur demiş. Öncüllü bir sorumuz yine. Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Yerel maksimum değeri 3'tür. Bakın yerel maksimum bu f fonksiyonu değil mi? Evet, fx fonksiyonunu vermiş. Şimdi yerel maksimum değeri ya yo. Yerel maksimum değeri 8'dir. Yanlışı var. Değil mi? Mutlak maksimum değeri 8'dir. Evet. Mutlak maksimum görebileceğin en büyük değer. İkinci öncülümüz doğru. Eksi 4 3 aralığında, yani bu aralıkta f fonksiyonu negatif tanımlıdır. Yo, tanımlar pozitif, değil mi? O zaman doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? Yalnız 2 olacak. Yani doğru cevabımız ne geldi? Denizli geldi diyebiliriz. Üçüncü öncülümüz de yanlıştı. Şimdi eğrilerinin minimum noktalarının geometrik yer denklemi nedir demiş. Aslında güzel soru. Şimdi eğrilerin minimum noktalarının, yani bu aslında bir parabol. Bu parabolün tepe noktası var. Bu tepe noktası, şimdi geometrik yer ne demek? Şöyle söyleyeyim size. Geometrik yer bu şartı sağlayan, bakın bu şu parabolü. M'e farklı değerler verdiğinizde farklı paraboller çıkacak karşınıza. Bu parabollerin tepe noktalarını birleştirdiğinizde oluşan bir fonksiyon oluşuyor. İşte o fonksiyonun denklemini istiyor bizden. İstediği şey bu. Mesela şöyle düşünebiliriz geometrik yer için. Mesela bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yeri düzlemde çember belirtir. Uzayda küre belirtir. İki noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yeri bakın doğru belirtir. İşte bu şekilde neler var? Tanımlar var. Şimdi bu tanıma göre diyor ki bana bu parabolün diyor m'ine değerler ver diyor. Her değer verdikçe farklı bir nokta çıkacak. Şimdi o zaman biz tepe noktasını yazmaya kalkalım. Parabolün tepe noktasının apsisi nedir? Eksi b bölü 2a'dan m bölü 2'dir. Değil mi? Şimdi sonra şimdi R'ye K ya tepe noktası. Ben fonksiyon apsisinin tepe noktasının apsisini m bölü 2 buldum. Ordinatını nasıl bulacağım? Fonksiyona m bölü 2 yazacağım. Ne oldu? M kare bölü 4 eksi m kare bölü 2 artı 3. Düzenlersek eksi m kare bölü 4 artı 3 geldi. Yani burası ne oldu? Eksi m kare bölü 4 artı 3 oldu. İşte ben tepe noktasını m'e bağlı buldum. Şimdi bunu bulduktan sonra bak ben bunu buradan alayım. Aşağı indireyim. Buraya getireyim. Şimdi bununla ilgili şöyle bir yorum yapacağım. Şimdi burası x. Burası y. Bu x ile y arasında bir denklem kurarsak aslında geometrik yer denklemi kurmuşuzdur. Yani y dediğiniz şey Şimdi eksi m kare bölü 4. Yani m bölü 2'ye göre düşünürsek m bölü 2'nin nesi olacaktır? Karesi olacaktır. M kare bölü 4 oldu ama eksilisi. Bir de artı 4 var. O zaman y ne oldu güzel kardeşim? Eksi x kare artı 4 oldu. Pardon 3 oldu. Burası 3'tü. 3 oldu. O zaman 3 eksi x kare var mı? Var. Doğru cevabımız ne gelecek? Ceyhan gelecek. İşte alın size tepe noktalarının geometrik yer denklemi. Ya da sorudaki eğrilerin minimum noktalarının. Aynı hikaye. Sonuçta parabol ya. Bana ne diyor? Tepe noktaları. Geldik 7'ye. 3 tane, 5 tane, 4 tane vermiş. Sayamadım. Bunların hangileri doğrudur demiş. Bunu bir tık küçültelim. Şimdi sıra sıra gidelim. Eksi 5, eksi 3 aralığında. Yani şurada. Şurası ve şurası hariç bu arada değil mi? Şu ve şu hariç. F fonksiyonu alabileceği en büyük değer 2'dir. Bence doğru. Eksi 4 0 aralığında şimdi bunu iptal. Eksi 4 0. Eksi 4'ten başlıyoruz. 0'a kadar. Yalnız burası açık, burası açık. Değil mi? F fonksiyonu alabileceği en küçük değer 0'dır. Evet. Eksi 3 yazdığınızda 0 görürsünüz. Bu da doğru. Bu da gitti. 3. F fonksiyonu alabileceği en büyük değer 4'tür. Evet. F fonksiyonu alabileceği en büyük değer 4. Doğru. F fonksiyonu alabileceği en küçük değer eksi 2'dir. Eksi 2 alabilmiş mi? Almış. O zaman bu da doğru. O zaman gördüğünüz gibi 4 de doğru. Doğru cevabımız ne gelecek? Edirne gelecek diyebiliriz. Kaçıncı sorumuz? 7. sorumuz için. Geldik 8. sorumuza. Grafik vermiş. Fonksiyon ismine bakıyoruz. F fonksiyonu. O zaman buna göre soru çözeceğiz. X eşittir 4 noktasında yerel minimum vardır. Bakalım. Evet, burası yerel minimumdur. Bu bölgenin en küçüğüdür. Birinci öncülümüz doğru. F'in türevinde 3. Eksi 3. Bakın burası f'in türevini zaten ne yapar? 0 yapan değerdir. Ekstremum noktadır orası. O zaman ne oldu? Burası 0 ise hiç buraya bakmaya gerek yok. Sonuç 0 çıkacak çünkü. O zaman ikinci öncülümüz yanlış. X eşittir eksi 3 ve x eşittir 4 noktalarından çizilen teğetlerin eğimleri eşittir. Evet. Buradan çizilen teğetler eşittir ve sıfırdır. O zaman üçüncü öncülümüz de doğru. 1, 3 var mı? Var. Doğru cevabımız ne geldi 8. soru için? Ceyhan geldi diyebiliriz. Geldik 9. sorumuza. 9. sorumuza diyor ki fonksiyonun x ekseni 3 farklı nokta kesmemesi için. Çok kötü yerde kalmış ya, ben bunu kesmesi için okurdum valla. Yani <laughs> bu soru eğer <laughs> yapamadım derseniz sebebi belki bu olabilir. Kesmemesi için emin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi şöyle bir şey olabilir ya da şöyle bir şey olabilir değil mi? Üçüncü dereceden fonksiyon. Baş katsayısı da pozitif. O zaman sağ ucu yukarı bakacak. O zaman ya soldaki ya sağdaki. Şimdi mesela şöyle olabilir. Şöyle 3 noktada kesiyor. Değil mi? Şöyle olabilir. Ya da şöyle olabilir. Ya da ne olabilir? X ekseni 3 farklı nokta kesmemesi için x ekseninin altında kalır. Ekstrem noktaların ikisi de aşağıda kalır diyebiliriz. Ya da bir noktada kesecek. Ekstrem noktası oluşmayacak. Şimdi o zaman biz şöyle yapalım mı? F'in türevini alalım.
3x kare artı 2mx artı 6 diyelim. Bunun diskriminantı sıfırdan küçük olursa, eşit olursa o zaman ne olacaktır? Bunun x ekseni kestiği nokta sayısı kaç tanedir? Bir tanedir. O zaman b kare 4m kare eksi b kare eksi 4ac 12 kaç yaptı? 72 mi yaptı? Küçük eşit 0. M kare küçük eşit 18. O zaman m ne oldu? Eksi kök 18 ile artı kök 18 arasında oldu. Yani eksi 4 ile 4 tam sayılarını alabilir. Eksi 4 en küçük olabiliyor şu an. O zaman doğru cevap olarak ne diyelim biz? Bunu söyleyelim. Şimdi geldik 10. sorumuza. 10. sorumuzda diyor ki fonksiyon ekstrem noktalarından birinin apsisi eksi 1'miş. Yani biz bunu türevini alsak kaç geldi? 3x kare eksi 6x artı a geldi. Doğru mu? O zaman bunların ekstrem noktalarından bir tanesi eksi 1. Zaten bunun iki tane kökü var. O zaman kökler toplamı ne geldi? X1 artı x2. 2 mi geldi? Demek ki birisi eksi 1 ise diğeri de 3'müş. Yalnız bunlar kimin üzerinde? Fonksiyon üzerinde. O zaman ben fonksiyon, tabii burada a'yı da bulsak mı acaba? Eksi 1 verdiğimizde 0 olsun. O zaman f'in türevine eksi 1 verirsek ne yapar? 3 artı 6 artı a eşittir 9'dan a eksi 9 gelir. A yerine eksi 9 yazdık. Şimdi fonksiyonumuz bu. İki tane ekstrem noktamız var. Bir tanesi eksi 1'e bilmem ne noktası. Bir tanesi de 3'e bilmem ne noktası. O zaman bunları bulalım. Şimdi eksi 1 versek fonksiyona. Çünkü bunlar kimin üzerinde? Hala fonksiyon üzerinde olan noktalar. Benden bu iki nokta arasındaki uzaklığı istediğine göre o zaman ben fonksiyona eksi 1 yazacağım. Değil mi? Eksi 1 yazsam ne oldu? Eksi 1, eksi 3 artı 9 artı b. Yani burası kaç geldi? Soner b artı 5 geldi. Şimdi 3 yazalım. 27 eksi 3 verdim. Kaç geldi? 9, 27. 3 verdim. Eksi 27 artı b. Bunlar birbirini götürdü. Burası da b eksi 27 geldi. O zaman bizden bu iki nokta arasındaki uzaklığı istiyor. Değil mi? O zaman bununla bunun arasındaki fark 4. 4'ün karesi artı. Bu ikisi arasındaki fark kaç? 32 mi? 32'nin karesinin karekökü. O zaman bunun sonucunu istiyor bizden. Şimdi bunu ben böyle yapamam da mesela 4'ün karesi parantezini alsam 1'in karesi artı 8'in karesi yapacak galiba. Şu 4'ün karesi dışarı nasıl çıkar? 4 diye çıkar. Şurası da ne kaldı? 64 artı 1 65 geldi. O zaman 4 kök 65'miş. İki nokta arasındaki uzaklık diyebiliriz. Burada bir tırstım açıkçası. Şurayı çıkartamayacağım diye tırstım çünkü orası biraz 4'ün karesi artı 32'nin karesi korkuttu beni.
Neyse, geldik 11. sorumuza ve testimizin de son sorusuna. Fonksiyon x ekseni 3 farklı noktada kesmesi. Bakın şurada bir üstteki soruda kesmemesi için diyordu. Şimdi kesmesi için. Yani bizim şöyle bir fonksiyonumuz olduğunda 3. dereceden fonksiyon. Baş katsayısı pozitif olduğuna göre sağ ucu yukarı doğru bakacak. O zaman şuralara ekstrem nokta olacak ve benim x eksenim de tam şuradan geçecek. Ben nasıl yorum yapacağım biliyor musunuz? Bir tane ekstrem nokta deniz seviyesinin üstünde, çünkü bu x ekseni. Bir tane ekstrem noktası da x ekseninin altında kalarak yorum yapacağım. Şimdi bakalım nasıl olacak. Şimdi f'in türevini alsam 3x kare eksi 12x yapar. Eşittir 0. O zaman 3x parantezinde x eksi 4 eşittir 0. Bir tanesi 0'mış, bir tanesi 4'müş. Şimdi f'in türevinin işaret tablosuna bakalım. Artı, eksi, artı. Baş katsayısı pozitif olduğu için artıyla başladı. O zaman f fonksiyonu artan, azalan, artan. Evet, 0 yerel maksimum, 4 verdiğimizde de yerel minimum noktasını bulacağız. Tabii biz bunları nereye yazıyoruz? Fonksiyon yazıyoruz. 0 verdiğimde ne gelir Soner burası? M. 4 verdiğimde ne geldi? 64 eksi 96 değil mi? 4, 16, 96 artı M. Demek ki burası M eksi 32 noktasıymış. Şimdi 3 noktada kesmesi için x ekseni aradan geçmeli. Bir deniz seviyesinin üstüne kalmalı bir tane ekstremumu, bir tanesi altına kalmalı. O zaman biz ne diyelim? M sıfırdan büyük diyelim. M eksi 32 de sıfırdan küçük diyelim. O zaman M 32'den küçük olacak. Aynı zamanda sıfırdan büyük olacak. Bu şart sağlayan kaç tane M değeri vardır? Tam sayı değeri vardır. 31 tane vardır diyebiliriz. Bu da 11. sorumuzun, yani türevde 15. testimizin son sorusunun cevabıydı. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.